Çorum'da terör örgütü DEAŞ'a yönelik operasyonda yabancı uyruklu 5 kişi gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nca terör örgütü DEAŞ'ta farklı zamanlarda faaliyette bulundukları tespit edilen 5 kişiye operasyon yapıldı. Sabaha karşı düzenlenen operasyonda 5 zanlı gözaltına alındı. Operasyonda zanlılara ait çeşitli eşyalara el koyuldu.